Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte High oynayacağız. High mi? Mega World mu? Tabii ki de Mega World. Mega World'da ev yapacağız. Yeni başlamıştım ilk önceden. Ondan sonra sildim. Bir daha yükledim. Şimdi bugün ev ne yapacağız? Evimizi düzenleyeceğiz. Yeni çünkü. Yeni yükledim. O yüzden burası olmayacak evimiz. Başka bir yer olacak. Ama ilk önce bir şuradan parka gidelim. Park şuradaydı. Böyle patenle binmiş birisi var. Ama biz karakter yapmadık. Ya bunda karakter yapılmıyordu, doğru. Ay dur. Şey gitti kız. Neyse, şunu da çıkaralım alacaklarım. Hangi karakter olacak? Bu olsun. Şimdi bunu alıyoruz. Bu şeyleri veriyorsun bana canım. Ondan sonra bundan da bunu bana veriyorsun. Bunu veriyorsun. Şimdi şunu al. Arkadaşlar, bu kıyafet oldu. Şimdi şu sepeti alıyoruz. Ondan sonra şunu alamadım ya.
Şöyle ne yaptım bilmiyorum. Ama yapıyorum bir şeyler. Balon alsak mı ki ya? Alak. İçine koyalım. Koyulmuyor, elimizde tutalım. Hayır ya kanka gidiyorsun. <laughs> Şunu da içine atalım. Şunu da. Boş kağıt atalım. Boş kağıt. Sesini açalım. Biraz. Hiç almayalım. Bunu alalım yanımıza. Şu ikisini de alalım. Her şeyi götür. Her şeyi aldık götürüyoruz abi. Bu ne? Şunu da götüreceğim. Burada işimiz bitti. Arkadaşlar biz evimizi bir dakika. Bizim evimiz burası. Ay dur. Bizim evimiz burası mı olsun? Yoksa burası mı olsun? Villa yazıyor da. Neyse burası olsun burası. Şimdi zaten evimiz yerleşik. Böyle. Düzenleyeceğiz buraları.
Bu biziz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bu kızın kıyafetlerini almak istiyorum. Bu erkeğin de üstünü ve patenini almak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar annem geldi. Bölümümüzü bu bölümü ikinci bölüm olacak şimdi. Bay bay.